Ülke ekonomiden siyasete kadar her alanda büyük bir kriz içinde. Krizin sorumlusu olan iktidar, halkın acil sorunlarına çözüm üretmek yerine toplumsal muhalefeti susturarak başarısızlığın üstünü örtmeye çalışıyor. Son günlerde birbiri ardına yaşanan hezeyanların altında iktidarın bu çözümsüzlüğün telaşı yatıyor. Ülkede yaşanan derin ekonomik krizin temel sebebi iktidarın Kürt sorununun çözümünde güvenlikçi politikaların uygulamasıdır. Savaşa ayrılan milyarlarca liralık bütçe halkı yoksulluğa ve açlığa mahkum etmiştir. Çözümün barış ve diyalogtan geçtiğini, geçtiği gerçekliği bir kez daha gözler önüne serilmiştir. Ülke tarihinin en kitlesel ve uzun süreli halk hareketlerinden biri olan Gezi direnişi ile Canan Kaftancıoğlu davalarında son olarak birbiri ardına verilen mahkumiyet kararları ve daha önce Kürtlere yönelik verilen siyasi soykırım davalarının kararları iktidarın çaresizliğinin dışa vurumluluğudur. Aralarında T M O B Yönetim Kurulu üyemiz Mücella Yapıcı, Şehir Plancıları Odamızın İstanbul Şubesi'nin eski başkanı Tayfun Kahraman ve Mimarlar Odamızın hukuk müşaviri Can Atalay'ın da bulunduğu arkadaşlarımıza verilen cezalar hukukun gereği olarak değil, iktidarın toplumsal muhalefeti cezalandırma ve sindirme siyasetinin sonucu olarak verilmiştir. Siyasi iktidarın cezalandırmak istediği mesleki bilgisini halktan yana kullanan kamucu, mühendis, mimar ve şehir plancıların mücadelesidir. T M O B ve bağlı odaların onurlu mücadele geleneği. Alanlarını ve tarihi mirasını yağmalamayı amaçlayan tüm düzenlemeler geri çekilmelidir. Kamusal ve mesleki denetimler toplum güvenliğinin sağlanması açısından zorunludur. Serbestleştirme uygulamalarına son verilmelidir. Kürt sorununun demokratik, barışçıl yöntemlerle çözümü için gerekli adımlar bir an önce atılmalıdır. Kayyum politikalarından vazgeçilmeli, iktidar eliyle yürütülen siyasi soykırım davalarına son verilmelidir. Gezi tutsakları ve hassas tutsaklar başta olmak üzere haksız ve hukuksuz yere cezaevinde tutulan bütün tutsaklar bir an önce serbest bırakılmalıdır. Gezi direnişi nasıl ki bu ülkenin yüz akı ve onurlu tarihinin bir parçasıyla parçasıysa Gezi direnişi davasına yargılanan tüm arkadaşlarımız ve bizim yüz akımız ve onurlu tarihimizin bir parçasıdırlar. Bu taleplerimizi hayata geçirmek için mücadeleyi büyüteceğiz, sesimizi ülkenin her alanına yayacağız. Yaşadığımız tüm baskılara rağmen demokrasiye, özgürlüklere, bağımsızlığa, laikliğe ve toplumcu olan, ba- olan bağlılığımızdan taviz vermeyeceğiz.
Ülkeyi kasıp kavuran kriz koşullarında meslektaşlarımızın ekonomik, demokratik ve mesleki faydalarının geliştirilmesi için mücadele etmekten de vazgeçmeyeceğiz. Türkiye'nin içinde geçtiği bu karanlık dönemde Gezi'ye, emeğimize, mesleğimize sahip çıkacağız.